3. Bölüm. Sözcük Mahpusları. Başlangıçta söz vardı ve söz Tanrı'ya, peygamberlere aitti. Söz yaratanındı. Zamanla söze başkaları da ortak oldu. Ticaret ve teknoloji bu süreci hızlandırdı. Matbaa, yerel dillerin kullanımı, genel eğitim ve sonunda radyo, telefon herkesi söze ortak etti. Hepimiz söze ve onun aracılığıyla dünyaya sahip olduk. Dünyaya sahip olma çabamızla onu bir bütün olmaktan çıkarıp kısırlaştırdık, kendi sözcüklerimizin içine hapsettik. Hükmeden artık biziz. Söz bizim. Sözcükler sayesinde yalnız nesneleri değil, kavramlar ve duyguları da sıkı sıkıya egemenliğimize alıyoruz. Sözcükler, deneyimlerimize sahip olmanın ya da sahip olmaya çalışmanın bir yolu. Belki de deneyimleri belleğimize depolamanın, sınıflandırmanın, deneyimleri belleğe bağlamanın en kolay yolu. Bir kez depoladıktan sonra tıpkı banka hesabımızdan para çeker gibi gerektiği zaman çıkarıp kullanıyoruz onları. Gel gelelim paranın değeri zamanla nasıl değişiyorsa sözcüklerle ilintili dünya da öyle değişiyor. Bağlamla birlikte içerik de değişime uğruyor. Aynı sözcük bugünden yarına hiçbir zaman tıpatıp aynı değil. Sözcüğü kuşatan zaman ve mekan da öyle. Sözcükler, nesnelerin ve duyguların dünyasına bir düzen, bir standartizasyon getirir. Bu, ne maddi ne de manevi dünyada var olan bir standartizasyondur. Sözcükler, karşılıklı, birbirine bağımlı bir yaşamı desteklemek amacıyla iletişimi kolaylaştırmak için yarattığımız yapay kurgulardır. Sözcükler, ihtiyaç gereği bir şeyi alelade, basit imgelere, kavramlara ve kalıplara indirger. Doğayı ve toplumu sahiplenme, düzenleme ve denetleme yolundaki kendi kendimize belirlediğimiz kader hedefe doğru ancak böylelikle ilerleyebiliriz. Dilin gelişimi, araçların, uzmanlaşmanın ve iş bölümünün gelişmesiyle bağlantılı olduğu için dil de bu amaca hizmet etmiştir. Birbirimizi anlayamayacağımız korkusuyla sözcükleri gereğinden çok fazla kullanıyoruz. Konuşmamanın, iletişim kurmayı reddetme anlamına çekilmesinden, kabalık olarak görülmesinden korkuyoruz. Ayrıca çok fazla konuşuyoruz. Sessizlik bizi ürkütüyor. Sessizliği denetleyemiyoruz. Oysa sessizlikte sezinlediğimiz ama tanımadığımız dürtülerin, özgürlüğün ve gelişigüzelliğin son noktası saklıdır. Sözcükleri kullanmakla sessiz dünyaya kendi düzenimizi zorla kabul ettirmiş oluruz. Kendimizi güvende hissederiz. Sözcük kullanmamız, etrafı izleme, bilinmeyeni sorgulama, sözlü tanıma haritası olmayan şeyleri sözcüklerle kodlama eğilimimizden doğan bir gücün işaretidir. Sözcükleri kullanmakla çevremizdeki şeylere sahip oluruz. Sahip olunca da kendimizi güçlü, her şeyi denetleyen bir konumda hissederiz. Aymazlığımızın doruğu da budur işte.
Başını kuma gömen deve kuşundan farksız bir durum. Birer ikame olan sözcükler kendimizi yaşama bırakmaktan alıkoyar. Deneyimlerimizin önüne geçer. Sözcükler bizi kör eder. Tüm duygularımızı ve düşüncelerimizi birer sözcüğün içine sıkıştırma yolundaki baskın faaliyet, duyularımız aracılığıyla ulaşacağımız kavrayışı engeller, önünü keser. Böylece duyular sözcüklere bir yardımcı olarak kullanılır yalnızca. Yalnızca sözcüğün anlamını zenginleştirmek için kullanırız onları. Buna karşılık sözcüklerin duyuların toplam deneyimini zenginleştirmek için kullanıldığı pek nadirdir. Konuşma diline öyle alışmışız ki arabayı atın önüne koşuyoruz. Yapay kategoriler yaşam deneyimlerinin yerini almış durumda. Tüm duyularımızın toplamından da yoğun kavramlar her nasılsa sözcüklere teslim ediliyor. Türümüzün en karmaşık ve en zengin deneyimlerinden biri olan aşkta örneğin seni seviyorum sözcükleri bakıştan, temastan, kokudan ve aşkı ifade eden çeşitli seslerden çok daha büyük önem kazanmıştır. Duyularımızın ortak yaşanmışlığı aracılığıyla aşkı paylaşmaktansa ona sözcüklerle sahip çıkmaya çalışıyoruz. Her aşk farklı olduğuna göre farklı kokular, farklı dokunma biçimleri, farklı psikolojik roller, her aşkta paylaşılan sözcükler de farklı olur diye düşünüyor insan. Ama hayır, kalıp sözcükler yaşadıklarımızdan daha önemli ve seni seviyorum tümcesindeki totaliter sahiplenme tüm aşk deneyimlerini standartlaştırıyor. Aşkı nicelleştiriyor. Bu tümceyi aşkı aritmetiğe dökmek için kullanıyoruz. Ben 3 kere aşık oldum. Aşkın söz aracılığıyla sahiplenilmesi ve nicelleştirilmesi, aşkın çok renkli ve çok dilli olduğu yaşanmışlığına aykırıdır. Onun insandan insana ve deneyimden deneyime değiştiği gerçeğine ters düşer. Sözcükler aşkı birbirini dışlayan kategorilere sokar zorla. Kimi seviyorsun, onu mu yoksa beni mi? Gibi bir tümceyle bir aşk durumunun ille de doğrulanması, sınıflandırılması gerektiği için ne çok insan acı çeker, çıldırır, intihar eder ya da başkalarına acı çektirir. Mutlaka birinden biri olmalıdır çünkü. Biri varsa diğeri olamaz. Sırf söz paradigmasının tutsağı olduğumuz için. Aşkın karşılığı olarak 8, 10, 15 sözcük olsaydı keşke. Daha az kıskanıp daha az sahiplensek, standartlaştırmanın kısırlaştırıcı baskısına yüz çevirip benzersizliğe daha çok değer verseydik. Dikey hiyerarşiyi boşlasaydık. Peki ya aşkın karşılığı olan hiçbir sözcük olmasaydı? O zaman aşk olmayacak mıydı yani? Aşk duyulmayacak mıydı o zaman? Aşk sözden önce de vardı.
Çocuk doğduğu andan itibaren düzenin dilini kullanmakta ne kadar eğitilirse, yaşamla olan ilişkisinde kendisini kıskıvrak bağlayacak bir deli gömleği sırtına o ölçüde yapışacak demektir. Çocuğun giderek kendini sözcüklere, soyutlama ve genellemelere teslim etmesiyle beynin ayırt etme, her şeyi gerek tekil olarak, gerekse özel nitelikleri ve karakteristikleri temelinde birbiriyle ilişki içinde görme yönündeki sınırsız kapasitesi de kısıtlanır. Daha başka soyutlama ve genelleme biçimlerinin bize sunduğu sonsuz olasılıklara rağmen uygarlığımızın kendine özgü gelişimi ve bir dereceye kadar evrimimizin akışı bizi ancak tek tip bir soyutlamaya, dille sınırlanmış bir soyutlama biçimine mahkum ediyor. Bireyin oluş tarihi evrim tarihini yeniden özetliyor. Tek bir bireyin büyümesinde evrimin tüm aşamaları tekrarlanıyor. Hepimizin önce yürümeyi, sonra yüzmeyi öğrenmesi kültürel bir kaza sayılır. Çünkü doğamızda bunun tersi doğrudur. Hepimiz yürümeyi öğrenmeden önce yüzmeyi öğrenebiliriz. Uygarlığımızın doğaya empoze ettiği düzen başka türlü olsaydı, yani karaya bağımlı bir uygarlık yerine daha dengeli bir su-kara uygarlığı olsaydık, çevredeki farklılıklara karşı bilinçli duyarlılığımız başka başka yollardan gelişecekti. Tabii ki dilimiz de buna uygun bir gelişme izleyecekti. Dilimiz doğayla kurduğumuz belirli ilişkilerle sınırlı. Oysa gördüklerimizi algılama yeteneğimiz, dilin bizi içine hapsettiği küçük ve sınırlı dünyadan çok daha zengin. Sözcüklerden, sözcüklerin abartılmış egemenliğinden ötürü deneyimlerimizi bilinçli olarak sınırlıyoruz. Daha az görüyor, daha az işitiyor, kokluyor, dokunuyor ve daha az tat alıyoruz. Birçok deneyimi es geçiyoruz. Yaşama daha az dikkat ediyor, kendi basitleşmelerimizle özel soyutlamalarımıza çok daha büyük dikkat gösteriyoruz. Sonsuz çeşitlilikteki deneyim olasılıkları bir yanda dururken, gerçekten yaşayabildiğimiz tek tük şeyleri de hemen sözcüklerle kodlayıp standartlaştırıyoruz. Dünyayı duyumsamamızı daha da sınırlayan yeni bir tehlike de şu. Sözde gelişmiş toplumlarda iletişimi kolaylaştırarak üretim verimini arttırma ve çabuk kar sağlama uğruna daha çok değil, daha az sözcük kullanılıyor. Kısaltmalar, daha kısa ve daha işlevsel tümceler, duygu ve kavramdan yoksun daha işlevsel sözcükler kullanılıyor. Dil giderek bir bilgisayar dilinin basit biçimine dönüşüyor. Konuşulan dil giderek gerek insan gerek makine tarafından uygulanabilecek bir dizi talimat haline geliyor.
Elbette teknolojideki gelişmeye ve üretim ilişkilerindeki değişikliklere uygun olarak yeni sözcükler üreteceğiz. Bu bağlamda dil gelişiyor. Ama bu, üretimde artış olmadan daha çok kar sağlama anlamında bir gelişme. Sözcükler bu anlamda emperyalizmin yeni ele geçirdiği toprakların üzerine diktiği fetih bayraklarından farksız. Uzayın sonsuzluklarına doğru açıldığımız yeni çevreyi çarçabuk belirliyor ve düzenliyorlar. Bu da insan zihnini kuşaklar boyunca sürecek standart bir düzene sokuyor. Dünya ve evren değişiyor, sözcükler değişmiyor. Zihinsel paradigma her zaman en son değişen şey olarak giderek gerisinde kalıyor yaşantımızın. Suskunluk, duyuların yoğunlaşmasına yol açar. İnsanlar arasındaki sessizlik, iletişimin çoğalmasını sağlar. Çünkü sessizliğin içinde ikimizden ya da üçümüzden daha büyük olan bir şeyi paylaşırız. Sessizlik, duyularla algılananların tümünün doruk noktasıdır. Söylenen sözcük, sessizliğe yapılmış bir müdahale, bütünlüğe yapılmış bir tecavüzdür. Sözcükler toplam deneyimimizin küçücük bir bölümünü bulandırır, farklılaştırır, sınıflandırır ve en sonunda onu yeni baştan düzenler. Bu, durgun suya bir taş atıp oluşan halkalar yüzünden suyu eskisi kadar açık seçik görememeye benzer. Bu bağlamda sözcük taşın kendisidir. Konuşulan söz totaliterdir, buyurur, sahiplenir. Öteki sözleri dışarıda bırakır. Ağzımızdan çıktığı anda hiyerarşik bir ilişki yaratır. Bir konuşan, bir de dinleyen vardır. Söz alışverişine dayanan tüm ilişkilerde birinin ötekine egemen olma durumu vardır. Konuşulan söz, bizzat konuşma eylemi, insanın insana hükmettiği düzenin çok önemli, ayrılmaz bir parçasıdır. Sözcükler, insanların denetlenmesi ve birbirlerini denetlemeleri için şarttır. Sessizliği ilk kimin bozacağını belirleyen hiyerarşik düzenler vardır. Sessizliği ilk bozan çoğunlukla hakim durumdaki kişidir. Sana söz verilmeden konuşma. Karşılıklı konuşma sürecinde konuşma sırasını yani hakim rolü ele geçirmek için çoğu zaman bir yarışma başlar. Haklısın, anlıyorum sözcükleri görüş birliğini doğrulamaktan çok konuşmayı kesmek ve sözü devralmak için kullanılır. Konuşmadaki güç ilişkisi toplumsal sınıf, yaş ve cinsiyet farklılıklarını yansıtır. Konuşma eylemi bütün bu ilişkilerdeki hükmetme, boyun eğme düzenini güçlendirir. Sömürülen, ezilen kişi eşitlik sağlamaya çabalarken aynı ilişkiye öykünür, ezenin sözlerini kullanarak onun pozisyonuna sahip çıkmaya uğraşır ve böylece biçimsel olarak ezenin yerine geçer.
İnsanı şaşırtan, hayrete düşüren, tedirgin eden şey sessizliktir. Düzenlenmemiş olan şey sessizliktir. Tehlikeli ve bilinmeyen olasılıklar vaat eden şey yine sessizliktir. Hayal gücümüzü zenginleştiren sessizliktir. Deneyimleri sözcüklere dökmek, o deneyimlerden bir şeyler alıp götürür. Daha az sözcük kullanmak, iletişim kuramadığımızı, birbirimizi daha az anladığımızı göstermez ille de. Daha ziyade dilin dışlama eylemiyle tezat oluşturan bir paylaşma sürecidir bu. Sessizlikte daha çok şey izleyebiliriz. Sessizlikte geçmişi, bugünü ve geleceği görürüz. Konuşma sırasında her şeyi zaman içine ve genellikle de içinde bulunduğumuz ana oturturuz. Konuşmak, geçici bir ölümsüzlük peşinde boşu boşuna koşmaktır. Ben varım çığlığıdır bu. Sessizlik, zamanla ve sonsuzlukla olan ilişkimizin bilincidir. Aynı zamanda hem sonsuzluktur hem de bir toz zerreciği. Sessizlik çok boyutlu, çok duyumludur. Konuşma, kategorik ve buyurucu üslubuyla beş duyumuzun ancak bazı deneyimlerini aktarabilir. Sessizlik ise beş duyumuzla algıladıklarımızın toplamıdır. Hatta bundan da fazlasıdır. Sessizlik olanca aczimizle söze dökmeye çabaladığımız bir şeyi, duyum ötesi algılama diyebileceğimiz durumu da içine alır. Sözler, hayatta ölçülemeyen ya da kıyaslanamayan kavramları belirler ister istemez. Daha az ve daha çok özgürlük. Güzel, daha güzel, en güzel. Hayır, belki hızlı, daha hızlı ama en hızlı ya da en güzel asla olamaz. Konuşmak da bir deneyim biçimidir ama ille de sessizliğin yerini tutması gerekmez. Sözler gereklidir ama bir düzen duygusu vermek için değil. Sessizlik sözlerin yokluğu demek değildir. Doldurulması gereken bir boşluk değildir o. Sessizlik sözcüğü bile yanlış. Ozanlar sessizliğin seslerine kulak verirler. Sözcükler deneyimleri arttırmak içindir. Onları sınırlamak için değil. Bu bizi kısıtlayan daha az söz dizimi ve semantik, daha çok sebze salatası denilen şizofrenik konuşma demektir. Biz birbirimizin deneyimlerini genişletme yoluyla anlaşacağız. Algılarımızı standartlaştırılmış sözlerle aynı ortak ögelere indirgeyerek değil. Merhaba demenin, seni seviyorum demenin birden fazla yolu var. Özgürlük demenin ise hiçbir yolu yok. Çok boyutlu, çok duyumlu deneyimimizi tek bir sözcüğe indirgediğimiz anda bizi çevreleyen sonsuz zenginliği bozmuş, insanoğlunun hayal gücünü iğdiş etmiş ve totaliter bir düzeni zorla kabul ettirmiş oluyoruz. Dünyayı sözcüklerle tutsak ettik. Bu süreçte biz de kendi sözcüklerimizin tutsağı olduk.